Merhaba, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Ben seni alır giderim diyordum ama.
Ama ne yazık ki benim sahibim var. Bakın şurada kendisi. Yardımcı olayım diyeceğim ama işte benden de bir tane daha yok ki. Yani biliyorsunuz zor yetişiyor. Nasıl yardımcı olayım? Çay var içersen, tost var yersen.
Sen ne tatlı bir şeymişsin ya.
O da başka bir özelliğim tabii.
Ne oluyor Levent burada?
Sipariş alıyorum arkadaştan.
Sen zahmet etme canım, ben alırım siparişi. Nedir siparişiniz efendim?
Siparişim tam olarak şöyle. Erkek arkadaşını alıyorum.
Yuh ama yani artık fazla olmaya başladı galiba.
Büyük abiyi hapisten çıkarıyoruz. Ben onu gebertiyorum. Sonra ruhuna El Fatiha okuyoruz ve dağılıyoruz arkadaşlar.
Sen kimsin? Nereden tanıyorsun büyük abi?
Düşmanınızın düşmanıyım. Yani dostuz, sıkıntı yok.
Biz dost da düşman da istemiyoruz desek.
Tilki de bana yardım ediyor desem.
Tilki çıktı mı ortaya?
Çok selamımızı söyle muhakkak. Levent çok öpüyormuş da olur mu? Hadi Meltemciğim. Arkadaş da kalkıyormuş zaten.
Bana yardım edersen sana para da veririm. Hem bu köhne yerde çalışmaktan kurtulursun.
Arkadaşım ilgilenmiyoruz diyorum. Neyini anlatamıyorum acaba? Fransızca falan mı söyleyeyim, ne yapayım?
Hemen karar verme. Biraz düşün. Ben yine geleceğim. Bak senin gücüne ihtiyacımız var. Bize yardım etmen lazım.
Kolay gelsin. Hoşça kal. Görüşürüz. Hadi abi. Arkadaş ne büyük abiymiş ya. Herif hapse girdi. İnsanlar hala kafeye girip büyük abi nerede? Ayrıca kim ki bu ya?
Pardon, bakar mısınız?
Geldim.
Bir saat dışarı çıkabilir miyim? Çok önemli bir işim var da.
Tamam ama geç kalma.
Peki. Hey, baksana. Beni çabuk tilkiye götür.
Emredersin. Gerçi koşsan daha çabuk giderdin ama.
Hadi boş konuşma da acele et.
Nereye gitti bu kız ya? Patron. Meltem'i gördün mü?
İzin aldı, işi varmış.
Ne iş varmış?
Ben nereden bileyim? Allah Allah.
Levent'i ikna edemedim.
Deme.
Gelsene. Ama sana kız arkadaşını getirdim.
Senin ne işin var burada ya?
Seninle Savaş hakkında konuşmam gerek.
Ya salak mı bu çocuk işlemediği cinayeti üstüne alıyor?
Ya açık değil mi? Aklınca içeride büyük abiyi bulup öldürecek.
Ne?
Ne?
Ya olmaz ya. Olmaz böyle şey. Yani savaşı durdurmamız gerek.
Sonunda ağzından mantıklı bir şey çıktı, tebrik ediyorum yani.
Planımız bozulacak. Büyük abiyi elimizden kaçırırız.
Kızım sen manyak mısın ya? Koyun can derdinde, kasap et derdinde ya. Benim kardeşim aptal saptal bir şey yüzünden hayatını bitirmek üzere gelmiş bana plan milan diyorsun ya. Çıldıracağım ya.
Ya ne bağırıyorsun ya? Biz de aptal saptal davamızın peşindeyiz.
Of ya tamam. Ben şimdi gidiyorum, konuşuyorum, ifadesini değiştiriyorum, tamam mı? Sorun yok, halledeceğim.
Tilki, Savaş gidip cinayet silahıyla teslim olmuş. Yani ifadesini değiştirse bile gerçek katili bulmadan Savaş'ı bırakmazlar. Senin anlayacağın sadece gidip konuşmak işe yaramaz.
Biz de gerçek katili buluruz o zaman.
Biz de gerçek katili buluruz o zaman.
Siz kardeş akraba falan mısınız ya?
Ya yok, ne alakası var, Allah korusun.
Ne bileyim, birbirinize çok benziyorsunuz da.
Tilki bulaşıp durmasa kardeş gibi geçineceğiz de.
Benim yeteri kadar kardeşim var, tamam mı? Başkasına da gerek yok. Hadi.
Bak Levent'i ikna edeceksin değil mi? Sana güveniyoruz.
Tamam, ben hallederim.
Tamam, ben de Burak'la konuşurum. Plana herkes uyuyor. Aynı anlaştığımız gibi. Okey?
Eyvallah.
Hadi gel seni de bırakayım.
Yok canım, ben koşarak giderim.
İyi sen bilirsin.
Şş, bana bak. Burak dışında kimseyle konuşma. Ne benim ne de Ali'nin yaşadığını ondan başka kimse bilmeyecek. Okey?
Eyvallah.
Nasıl ya? Aile yaşıyor mu?
Evet.
İnanmıyorum ya. Nerede peki şimdi?
Şimdilik kapsam alanımız dışında. Ama şu işi bir an önce bitireceğiz ki sevdiceğimize kavuşalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.